Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi annemle beraber bu boyama yapıyoruz.
Boyama yapıyoruz.
Hem de Kral Şakir'le figürlerimizi de dizdik. Kalemlerimizi de yanımıza getirdik.
Evet arkadaşlar. Boyama challenge yapacağız. Azıcık ileri git anneciğim.
Evet.
Şöyle. Tamam. Şimdi herkes istediği rengi seçecek. Ben bu rengi seçtim arkadaşlar.
Ben de maviyi seçtim.
Evet. Gerçi şunu da seçebilirim. Çünkü bunun bir kısmını Eren boyamış sanki.
Evet.
Şimdi bunu istemiyorum. Vazgeçtim. Bunu seçtim.
Ben de bu.
Figürlerimiz de burada.
Evet.
Şimdi.
Sen hangisini boyayacaksın? Remzi mi Şakir mi?
Oo, bakar mısınız arkadaşlar?
Ben Şakir'i boyayacağım.
Öyle mi?
Evet, korsan.
Eren'inki korsanlı.
Evet, benimki korsanlı.
Canan, Necati.
Bir sürü çok güzel.
Harika.
Harika bence. 3 renk boyama challenge bu arada bu arkadaşlar.
Evet. Ben Canan'ı boyayacağım.
Ben Şakir boyayacağım.
Canan, Canan kız, ben piş. Beyazlıklar var Canan'ın kafasında. Kafası, eteği var. Saçlarını sarıya boyamak istiyorum.
Ama burada beyaz yok arkadaşlar.
Evet. Şimdi başlıyoruz. Gözümüzü yumuyoruz önce.
İlk sen.
Tamam. Gözümü kapatıyorum arkadaşlar. 1 2
Ya çok güzel. Hayır, çok güzel.
3.
<laughs>
Bu ne ya? <laughs> Bari 5 renk olsaydı, sıra sende. 1 siyah. Ay. <laughs> Söyledim. 2. Harika. <laughs>
Bu ne ya?
Benim renklerim bunlar arkadaşlar.
Benimki de bunlar.
Gördüğünüz gibi. Başlıyoruz.
Ama bu normal kırmızı.
Canan. Evet. Bu ne ya? Beyaz. Ben bunu değiştirebilir miyim? Bakayım hangi renk. Beyaz değil, kahverengi gibi bir şey. Tamam. Şimdi boyamaya başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hazır.
Hazırız.
Oley, kahverengi almışım. Onunla kostümünü boyayabilirim.
Evet, ben de turuncu ile eteğini boyayacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Acaba Eren'inki mi güzel olacak, benimki mi güzel olacak?
Evet. Arkadaşlar, bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
Aa, Instagram hesabımı mı açtınız?
Evet.
Kim, baban mı açtı?
Evet.
Ne zaman?
Şimdi
Hiç haberim yok. Hiç haberim yok. <laughs> Babanla mı açtınız?
babam kendisi açtı.
Aa, bana niye söylemedi? Hiç haberim yok. Sürpriz yaptınız herhalde.
<laughs>
Ay, boyama yapmaya bu arada bayılırım arkadaşlar.
Ben de.
Çok rahatlatır benim. Böyle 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 çalışıp.
Arkadaşlar bu videoların devamı gelmesi için 5000 like bekliyoruz.
Hı hı. 5000 like.
Arkadaşlar 5000 like'ımızı esirgemeyin lütfen.
Evet.
Like önemli.
Like'ımızı atın, abone de atın.
Eren benimki bitmek üzere yalnız.
Benimki de.
Arkadaşlar şöyle bir şey oluyor benim. Ayaklarını bunu boyayacağım.
Arkadaşlar ben de böyle başladım.
Şununla ne yapacaksam. Keşke sarı çıksaydı ya. Saçlarını sarıya boyardım bu kızın.
Benim var sarım.
Ama olmaz ki. Alamam öyle.
<laughs> Sarı bana geç.
Değil mi? Şununla yapayım bakalım.
Arkadaşlar bugün şansımız kötü gitti.
Neden?
İşte kötü renkler çıktı.
Ha evet. Yok, ben yine de memnunum renklerimden.
Ben de.
Çünkü bu var en azından. Düşünsene kahverengi, siyah, gri çıksaydı çok üzülürdüm ama yapacak bir şey yok anneciğim.
Aynen. Ama bana Allah'tan bir tane açık renk çıktı.
Evet.
Sana hiç açık renk çıkmadı. Bu Cadılar Bayramı canan oldu.
Benim ne kadar... <laughs> Evet doğru. Halloween.
Halloween.
Cadılar Bayramı gibi doğru. Doğru söylüyorsun Eren. Aferin sana. Şu kollarını da şöyle yapayım bari de. Zaten 3 renk challenge ama bunda 2 renk var. Üçüncü rengin pek bir şeyi yok. Ha saçlarını
Arkadaşlar bu videoların devamının gelmesi için 5000 like'ı görersek 2 tane ya da 5 tane aynı anda çekeriz.
görersek <laughs> İnşallah. Çekeriz çekeriz. Benimki bitmek üzere yalnız.
Bayağı çekeriz.
Kim önce bitirecekse o kazanacak Eren.
Evet.
Eren bir şey söyleyeceğim ya. Bu saçlar arkadan mı çıkmış bunun? Biraz karıştı. Kim önce çıkar bitirirse o kazanır arkadaşlar.
Evet. Benim az kaldı.
Suratını griye boyuyorum.
Kesin ben kazanacağım.
Yo ben sondayım.
Ha?
Sondayım ben. Yüzünü boyuyorum.
Kulak.
Kulağı da yüzünün içinde dahil.
Her şeyini boyaman gerek. Gözlerini de.
Gözlerini mi?
Hı.
Gözleri nasıl boyayayım anneciğim? O gözlerinin beyazı. Ama yine de tamam yeşile boyarım onu da. Cadılar kızı oldu Eren'in dediği gibi benimkisi arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu. Beğendim ama ben bunu. Ay bu değil.
Benimki biraz taştı.
Eren seninki de nasıl oldu ya? Galatasaraylı.
<laughs> Evet.
<laughs> Maça gidiyor gibi. <laughs>
Aynen.
Benimki bitiyor.
Benimki bitti bile. 1, 2.
Ha, bir şey söyleyeyim.
Ne söyleyeceğim?
Niye hep dişlerini falan aynı boyadın?
Nasıl boyayacaktım?
Farklı boyamalıydım.
Ben kazandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bitirdim sonuç olarak. Bu oyunun kazananı ben. Ama hangisi daha güzel olduğunu tabii ki sizler belirliyorsunuz. Yorumlara yazabilirsiniz. Hangisi kim güzel yapmış, kim daha kötü yapmış. Gözlerine mi boyayacaksın Eren? Bekliyorum arkadaşlar. Yaptım mı bekliyorum. Şarkı söyleyeyim bari. La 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 la. La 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 la. Evet. Gözler kaldı. Evet arkadaşlar, Eren'in sadece gözler kaldı. Bekliyoruz. Oo, önce çerçeveledi. Sonra yapıyor arkadaşlar. Sarı göz. Sarı göz hiç görmedim. Yeşil, mavi gördüm ama. Bitti. Bakın arkadaşlar, hangimizinki daha güzel olmuş.
Yeni videoyu da atacağız.
Hangimizinkini daha çok. Benimki daha güzel oldu bence arkadaşlar. Benim.
Benimki bence.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz buradaydı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Karakterlerimiz de buradaydı.
Evet.
Evet. Ben Canan'ı seçtim.
Kanalım ben de Şakir'e.
Çok bir alakası yok ama. <laughs> Şöyle bakacak
Benimkiyle de. <laughs>
olsun. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.